Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli izleyenler, bir Fezâil-i A'mâl programında daha sizlerle beraberiz. Malumunuz üzerimizden hakikaten çok önemli zamanlar deveran ediyor. Bunun kıymetini iyi bilmemiz lazım. Nitekim e, Rabbimiz Celle ve Ala Hazretlerinin buyurmuş olduğu ayet-i kerimesinde İnne iddete şuhur indallahi isnâ aşara şehran. Allahü Teala indinde e, ayların sayısı on iki olarak tespit edilmiştir buyurmakla beraber bunların bazılarının hürmete layık aylar olduğunu Allahü Teala bizlere ifade ediyor. Bu hakikaten çok önemlidir. Dolayısıyla e, bir takımları İslam öncesinde dahi hürmetle e, kendilerine muamele edilmiş aylardan olmakla beraber bir takımları ise tabii daha sonra yine bu dört ay e, itibariyle e, İslamiyet'ten sonra dahi, yani İslamiyet'in zuhurundan sonra dahi e, hürmete layık olarak addedilmiştir. Bu hakikaten çok önemlidir ki bunlardan bir tanesi Recep-i Şerif ayıdır. Aynı zamanda Recep-i Şerif ayının bir hürmeti, bir e, mütehassıs özelliği daha vardır ki bu özellik de e, genel kanı olarak İslam literatürünce üç aylara tekabül etmesidir. Yani üç aylar ile vasıflanmasıdır. Bu hakikaten çok önemli. Bunun sebebi de Efendimiz Aleyhisselam'ın bir takım hadisi şeriflerinde zikretmiş olduğu peş peşe gelen Recep-i Şerif, Şaban-ı Şerif ve Ramazan-ı Şerif ayının bir araya gelmiş haline denmektedir. Hakikaten çok önemli. Efendimiz Aleyhisselam özellikle bu aylardan bahsederken Recep-i Şehrullah, Şaban-ı Şehri ve Ramazan-ı Şehri ümmeti buyuruyor. Efendi kardeşlerim, böylesi kıymetli aylar muvaciyesinde birçok hadis-i şerifin beyanatı üzerine Recep ayı affın ve mağfiretin ayı olarak karşımıza çıkıyor. Hakikaten öyledir. Hatta hatırlayınız, Efendimiz Aleyhisselam Sevban radıyallahu anh ile beraber bir e, mezarlık e, muvaciyesinde ilerliyorlar. Mezarlığın yanından geçiyorlar. Sevban radıyallahu anh ağlamaya başlıyor hüngür hüngür. Çünkü e, bazı kimselerin azap gördüğü müşahede ediliyor. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki ey Sevban, işte bu mezarlıkta yatan bir takım kimseler Allahü Teala tarafından azap olunuyorlar. Azaba düçar olmuşlar. Halbuki onlar Recep-i Şerif ayından eğer bir gün oruç tutsalardı, bir geceyi de ibadetle geçirselerdi muhakkak ki bu azap hali üzerlerinde olmazdı. Efendi kardeşlerim, hakikaten bu ayları iyi bir şekilde değerlendirmemiz lazım. Şunu unutmamalı. Geçtiğimiz sene bizimle beraber olan nicesi bu sene aramızda değiller. Dolayısıyla ömür ser- sermayesi ve vakit kılıcı hakikaten çok keskin bir kılıçtır. Bunun farkında olarak hareket etmemiz lazım. Hatırlayın, Mektubat-ı Rabbaniye'de İmam-ı Rabbani Hazretleri öyle buyuruyor. İnnel vakte seyfun kati'. E, muhakkak ki vakit keskin bir kılıç gibidir diyor.
Bu hakikaten çok önemli. Çünkü üzerimize deveran eden bu vakit bir daha geri gelmeyecek. Hatırlayınız, Secde suresindeki ayeti kerimelerde وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ. Tabii ki bu her ne kadar kafirler için inmiş olan bir ayet-i kerime olsa da Müslümanlar olarak bizler de bundan kendimize bir pay çıkarmaya gayret etmeliyiz. Orada ne buyuruluyor? Ey Habibim Muhammed Mustafa'm sallallahu aleyhi ve sellem, وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ. O boyunlarını eğmiş halde cürüm işleyen, günah işleyen kimseleri karşımızda görsen şimdi. Onlar bize diyorlar ki e, bizleri tekrar gönder. Biz e, Rabbena semi'na ve ata'na, biz işittik ve gördük. Ferci'na na'mel salihan inna muqinun. Bizi tekrar geri gönder de e, kanaatli bir şekilde, e, hakiki bir şekilde ibadete yönelelim. Artık onlar için vakit yok buyuruyor, dönüş yok buyuruyor Allahü Teala. İşte bu konuma gelmeden önce tabiri caizse ölüm bize uğramadan önce bu ibadetlere hakkıyla sarılmamız, üzerimize deveran eden bu günleri hakkıyla idrak etmemiz ve bu şuurla hareket etmemiz lazımdır. Hakikaten bu çok önemli. Hatırlayın, daha önceki programlarda size bazı misaller vermiştim. Yerincedir, tekrar e, rivayet etmekte bir problem ve sakınca görmüyoruz. E, anlatılır ki eski e, peygamber veya e, evliya olduğu rivayette olan bir husustur ama genel kanı olarak peygamberlerden rivayet edilir. Zülkarneyn aleyhisselam kavmiyle beraber bir mağaraya doğru ilerliyor. Gece karanlığı ve mağaranın kararlığı, göz gözü görmez halde ilerlerken Allah'ın peygamberi o zat ashabına doğru yönelerek diyor ki, ashabım, şimdi buradan geçtiğiniz halde yerde bulduğunuz ne kadar çakıl taşı, ne kadar meta varsa toplayınız. Ve yoluna devam etmeye başlıyor. Onun ashabından bir takımı diyor ki, neyimiz var neyimiz yoksa malımız, mülkümüz, yükümüz hepsini burada terk edelim. E, boşalan çuvallarımıza peygamberin söylediği üzere, onun bize tavsiye ettiği üzere buradan çakıl taşlarını toplayalım. Demek ki lazım olacak. O bize dediğine göre, o bize bu tavsiyeyi yaptığına göre bunları bizim toplamamız lazım. Tabi bu şekilde bir takımı toplamaya yönelik harekatta bulunuyor. Bir takımı diyor ki peygamber söylediyse vardır bir bildiği. Az da olsa emre ittiba etmiş olalım. Ee, onun emrine uymuş olalım. Birkaç bir şey alalım yanımıza. Onlar az bir meta alıyorlar. Bir takım kimseler de var ki onların en arkasında sizler bu kadar eşyanızı buraya terk ederek, hepsinin içlerini boşaltarak tekrar doldurmak suretiyle ciddi bir vakit harcıyorsunuz. Zaten göz gözü görmüyor. Kavmimizi kaçıracağız, sizin yüzünüzden geri kaldık diyen kimseler. Onlar hiç toplamıyor ve insanları da bu noktada yapmayın, ne gerek var, niye bu kadar meşgale ediyorsunuz, niye bu kadar uğraşıyorsunuz diye onları yola teşvik eden ve bunları yapmamaya teşvik eden kimselerdi. Yani insanları kötülüğe çağıran kimselerdi. Fakat mağaradan çıktıkları zaman, gecenin karanlığı ve mağaranın karanlığından kurtuldukları zaman Zülkarneyn aleyhisselam ashabına dönüyor ve diyor ki, ey kavmim, şimdi yanınızdaki mallarınıza bir bakın bakalım. İnsanlar bir bakıyorlar ki mallarına, hepsi altın ve mücevherat dolu.
Yolda oyalanan, peygamberin emrine tam bağlamında itaat eden, kendi eşyalarını dahi terk edercesine orada bırakan ve malına mal katan kimseler sevinç içerisinde gark oluyorlar. Onların arkasından peygamber söylediyse vardır bir bildiği, itaat edelim diyenler az biraz aldıkları mala biraz seviniyor ama hayıflanıyorlar ki biz de bütün malımızı terk edip alabilirdik. O fırsat kaçtı. En arkadakiler ah vah etmekten, gözleri yaş dolmaktan başka ellerinden hiçbir şey gelmiyor. Artık geriye dönülemeyecek ve hiçbir mal ve mülk edinilememiştir. İşte bu nokta aynı dünya hayatına benzetiliyor. Düşünün ki dünya hayatında üzerimize deveran eden vakit işte o mağarada bulunduğumuz vakit gibi. Evet, göz gözü görmüyor. Şu an hangi amel ne kadar sevap, hangi amel ne kadar faziletli, ne kadar önemli, bunlar şu an gözükmüyor. Fakat mağaradan çıkıldığı zaman dünyaya göz yumup ahiret noktasında gözümüzü açtığımız zaman tabiri caizse, yani insanı vefat ettiği zaman işte o mağaradan çıkan insan gibi. O zaman yapılan amellerin, bu sevapların, bu faziletlerin kıymeti harbiyesi o zaman meydana gelecek. Hazreti Ali radıyallahu anh bir gün e, Kabe-i Muazzama etrafında kah tavaf ediyor, kah namaz kılıyor, ibadette bulunuyor. Orada bulunan müşriklerden birisi diyor ki ey Ali, e, sabahtan akşama kadar ibadet ediyorsun, tavaf ediyorsun, kendini ibadette yıpratıyorsun tabiri caizse. Ya hak değilseniz, ya hakikaten bu yaptığınız ibadet boşuna gidiyorsa. Zaten müşrik Allah'a şirk koşan demektir. Allah'a inanıyorlar esas itibariyle. E, fakat ona ortaklar koşuyorlar. Bu bağlamda sıkıntıları vardı Mekke müşriklerinin. Hazreti Ali radıyallahu anh ona dönüp şu manidar cevabı veriyor. Peki ya hakikaten biz hak isek, biz doğru isek, olur da yanlışsa yapmış olduğumuz ibadet Allah'adır. Allah'a ibadet yaptım. Boşa gitse de Allah'a ibadet yaptım diyor. Problem değil. Eğer hakikaten yanlışsak senin dediğin gibi. Peki hakiki doğru biz isek, bunlar yapılması gerekiyordu ise de siz yapmıyorsanız sizin haliniz nice olacak? İşte bu cevap hakikaten çok manidar ve bizlerin de son derece ehemmiyet göstermesi gereken hadiselerden birisidir. Dolayısıyla bu amellere bu şekilde bakmak lazım. İşte şu rivayet zayıf mıdır? Bu rivayette şöyle bir şey var mıdır? Bu noktalarına gidildiği zaman işte o e, azar azar metalanan insanlar konumuna düşme durumu da söz konusu olabilir. Düşünün ki işte Zülkarneyn Aleyhisselam'ın kavminde peygamber dedi ya hadi azus kıyısından köşesinden bir şeyler alalım, emre itaatsizlik olmasın şeklinde yapan noktasında evet bir şeyler elde etmiş oluruz ama bunca ibadet ve bunca vakit boşa geçtiği için üzülmüş olabiliriz. Düşünün ki şu kadar ibadet varken Recep-i Şerif ayında Efendimiz Aleyhisselam'ın Sevban radıyallahu anh'a söylemiş olduğu gibi sadece bir gün oruç tutmakla, bir geceyi kıyamda geçirmekle beraber o insanlar azaptan kurtuluyor. Hakikaten çok önemlidir. Yani düşünün ki böylesi bir fazilet daha kime nasip olacak?
Daha sonraki programlarımızda sürekli sizlere inşallah bu konuda bahsedeceğiz. Kadir Gecesi'nin fazileti bu ümmete mahsus edilmiş faziletlerden birisidir. Hakikaten çok önemli. Dolayısıyla yerince inşallah bu ibadetleri ve bu zikirleri yapabilmeye Rabbim muvaffak eylesin. Hakikaten çok önemlidir. Efendimiz Aleyhisselam Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'a tam Recep-i Şerif hilali göründüğü gün buyuruyor ki Eyyü yevmin ma azam tebereketühü. Çok ilginçtir hakikaten. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh bu arada e, Kariye Camii'nin hemen bahçesinde makamı vardır. Kabri Şerifi e, Cennetül Baki kabristanlığındadır. Çok kıymetli bir sahabe-i kiram Efendimiz. Hatta öyledir ki Hazreti Ömer radıyallahu anh e, bir sefere giderken, savaşa giderken henüz çok küçüktü Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh. Dedi ki ya Resulallah ben de savaş yapacağım. Kılıç bulmuş bir yerden, beline takmış kılıcı ucu yere sürtüyor. O kadar küçük henüz yani. Ben de cihat edeceğim Allah yolunda diye geldiği zaman Efendimiz Aleyhisselam kendisine doğru yönelerek yanaklarını okşadı ve dedi ki ya Ebu Said, biz şimdi savaşa gidiyoruz. Medine başı boş mu kalsın? Seni Medine'ye muhafız tayin ediyorum. Medine'yi sen koruyasın. Bak burada hanımlar var, hanımefendiler var. Onların muhafızı olasın. Düzgün bir şekilde vazifeni yapacağına inanıyorum buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Efendimizin bu telkininden sonra yarı yoldan öyle bir döndü ki diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. İki tane küçük ayak izi, bir tane de uzun kılıç izi çizgi takip ediyordu kendisini diye. Böylesi kıymetli bir sahabedir. Muksirundandır. Çok hadis-i şerif rivayet etmiştir hakikaten kendisi de. Dolayısıyla e, burada da bir makamı mevcuttur. Mutlaka ziyaret etmenizi de tavsiye ediyoruz. Hakikaten çok önemlidir. Makamlardan da e, birçok feyiz, füyüzat ve berekat hasıl olur Allah'ın izniyle. Bunu da bu şekilde değerlendirmek lazım. Onlara bu şekilde makam adlederek de e, Konstantinopol olan, eski İstanbul dediğimiz Konstantinopol olan bölge İslamlaştırılmıştır. Bu hakikaten onların tabiri caizse bir İslam mührüdür kabirleri ve makamlarının bulunması. Oraları boş bırakmamak lazım. Mutlaka tavsiye ediyorum. İşte o Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına girdiği zaman Efendimiz Aleyhisselam aynen bu şekilde buyuruyor. Ey yevmin me'azame, me'azame bereketü. Hangi gün ki bu, hangi güne girdik ki sen biliyor musun bugünün faziletini? Ne kadar azametli, ne kadar e, kıymetli bereketler hazır oldu bugün de diye Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Sonra yine Efendimiz Aleyhisselam'a Recep-i Şerif ayına neden Recep ismi verildiği kendisine sorulduğu zaman Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki لِأَنَّهُ يَتَرَجَّبُ ف۪يهِ خَيْرٌ كَثِيرٌ. Bugün de bütün hayırlar e, hazırlanır diyor. Yani Şaban-ı Şerif ve Ramazan-ı Şerif için olacak bütün hayırlar Recep-i Şerif'te hazırlanır. İşte bu sebeple kendisine Recep denmiştir buyuruluyor. Zaten bir başka ismi de hadis-i şeriflerde ziyaret, e, hadis-i şeriflerde zikredilmiş olduğuna göre e, bir başka rivayetlerde de özellikle ismi Mudar'ın Recep'i olarak geçiyor. Yani Beni Mudar dediğimiz Efendimiz Aleyhisselam'ın dedelerinden olan Mudar'ın torunlarının hürmet ettiği Recep olarak geçiyor ki hakikaten Efendimiz Aleyhisselam'ın e, soyu, kendisinden önceki nesli özellikle Recep-i Şerif'e ciddi bağlamda ihtimam gösterirlermiş. Daha evvelki programlarımızda belki söylemiştik sizlere. Recep-i Şerif'in çok kıymetli hususiyetleri vardır. Allah'ın ayıdır kendisine ayırmış olduğu. Hatırlayın hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Recep-i şehrullah, Şaban-ı şehri ve Ramazan-ı şehri ümmeti. Recep Allah'ın ayıdır, Şaban benim ayım ve Ramazan Allah'ın e, Ramazan ümmetimin ayıdır buyuruyor. Hakikaten çok önemli. İşte burada e, Osmanlı'da da yapılan çok güzel bir adet vardır ki bütün Beytullah'ın kapıları açılır. E, içeri insanlar bazı münadiler tarafından davet edilirdi. Bu neye binaen yapılıyor? Bazı rivayetler vardır ki hadis-i şeriflerde Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. E, Allahü Teala diyor Recep-i Şerif girdiği andan itibaren e, görevli melekler tayin eder gökyüzünde. Ve onlara nida ettirir şu şekilde. Ela inne sahrat tevbeti kad istehallet. Muhakkak ki tevbe ayı vaki oldu. Tevbe ayı girdi. E, herkesi af ve mağfiret etmek için e, bağışlanma dilemelerini bekliyorum şeklinde nida eder Allahü Teala. Tövbe ve mağfiret ayı gelmiştir. Aflarınız, mağfiretlerinizi dilenin şeklinde nida eder gök ehli. Dolayısıyla yer ehli de işte Osmanlı'nın çıkarmış olduğu bu hadis-i şeriften bir adet vardır dediğimiz gibi Kabe-i Muazzama'nın, Beytullah'ın kapısı açılır ve insanlar oraya görevlendirilen bir takım münadiler tarafından e, bizatihi e, dediğimiz gibi çağrılar yapar. Ne diye? El beytü beytullah, bu Allah'ın evidir. Yani Kabe-i Muazzama'yı işareten. Vel abdu abdullah, işte burada tavaf eden, Kabe-i Muazzama'nın etrafında melekler gibi dönen kimseler Allah'ın kullarıdır. Fedhuluha biselamin aminin. Selam üzere. Bu tabi iktibasen yapılmış bir sözdür dediğimiz gibi. Selam üzere, hoşnutluk üzere giriniz Kabe-i Muazzama'nın içerisine ibadet ediniz. Bir ay boyunca Recep-i Şerif'te Kabe'nin kapıları sonuna kadar açık dururdu. Kabe'nin içerisinde namaz kılmak e, şeyi veriliyor, fırsatı veriliyor insanlara. Dolayısıyla işte böylesi mükemmel ve güzel bir aydır. Hazreti Ali radıyallahu anh özellikle bugün de e, yani Recep-i Şerif geldiği zaman mutlaka tevbe ve istiğfarda bulunur. Bir ay boyunca geceleri kaim, gündüzleri saim olmaya gayret ederdi. Hakikaten kıymetine haiz günlere girmiş oluyoruz. Bu günlerin kıymetini iyice bilmemiz lazım. E, ibadetleriyle, zikirleriyle e, güzelce değerlendirmek lazım. İnşallah her hafta sizlerle beraber özellikle Recep-i Şerif'in, Recep-i Şerif'ten sonra dediğimiz gibi içerisinde bulunan bir takım kıymetli günler, Ragaib gecesi gibi neler yapılması gerekir. Onun dışında yirmi yedinci gecesi uğradığı zaman üzerimize malumunuz Miracı Şerif'tir Efendimiz Aleyhisselam'ın Miraç kandili. Orada inşallah sizlere en güzel ibadetlerden yine bahsetmiş olacağız. Ondan sonra Şaban-ı Şerif ayı üzerimize devaran edecek. Şaban-ı Şerif'in on beşinde inşallah sizlerle beraber Beraat gecesinde yapılması en faziletli amelleri zikretmiş olacağız. Hemen sonrasında ise dediğimiz gibi Ramazan-ı Şerif üzerimize devaran edecek. Ramazan-ı Şerif ki her günü bir mübarek gece, hakikaten çok önemli. Her gününü ince ince sizlerle beraber işlemiş olacağız. Ve tabii bütün senenin incisi tabiri caizse Kadir Gecesi ile alakalı da sizlerle beraber e, güzel, hoş sohbetlerimizi, malumatlarımızı paylaşmış olacağız. Rabbim inşallah üzerimize deveran eden ve edecek olan bu kıymetli günleri en güzel şekilde hakkıyla, ibadetle yerine getirmeye muvaffak eylesin diyoruz. Bir sonraki Fezâil-i A'mâl programında görüşmek üzere. Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.